Ne söylemek istersin? Herkes şunu merak ediyor. Şu anda halk da şunu söylüyor. Bu takımın öncesinde, Antep maçı öncesinde Hüseyin Hoca'yı yolladılar. Hüseyin Hoca'nın bu kadar çabuk yollanılmasında protokolle ilgili mutlaka bir madde vardır. Sen bu konularla ilgili çok bilgin de vardır. Ne dersin? Hüseyin Hoca'yı bu kadar kolay yollayabilmesini neye bağlarsın bir maç öncesi? Biz şunu söyledik Selametlerle yaptığımız Taraftarın Sesi programında. Dedik ki eğer Hüseyin Hoca bu maçı galip gelirse başkan yollayamayacaktı. O yüzden öncesinde yolladı. Sen ne dersin?
Yok, öyle bir şey yok Yücel. Başkan bu maç öncesinde yani daha önce Sayın Eroğlu ile görüşmüş. Eğer Antep maçını mağlup olursanız sizi berabere de kalsanız yollayacağım diye konuşmuş yüzüne karşı. İki tane de aylık maaş vereceğim demiş ama üç tane maaş vermiş.
Evet.
Öyle anlaşmışlar. Madde var mı bilmiyorum. Yok mu ama bildiğim bir şey var. Ben demiştim ya, sen yapar mısın? Ben de yaparım. Bana göre Eroğlu doğruyu yaptı. Göz göre göre bugüne kadar hiçbir profesyonel kulüpte yapılmamış bir şey oldu. Eroğlu, Hüseyin Eroğlu dururken 5 tane 6 tane hocayla görüşen bir kulüp başkanı var. Çağırıyor, konuşuyor, yolluyor.
Ama bu normal değil mi?
Çağırıyor, konuşuyor, yolluyor. Adamlar 1,5 milyon istiyor. Başkan 500 bin lira veriyor. Adamlar 1 milyon istiyor. Başkan 300 bin dolar veriyor. Ya böyle bir transfer olunur mu? Böyle bir planlama olur mu Yücel? Şöyle diyorum. Elin adamı Ankara Gücü bir gün, iki gün boş kaldı. 2 gün sonra bugün günlerden salı, pazar günü ayrıldı. Pazartesi veya ayrıldı Tolunay. Bugün Emre'yi teknik direktör olarak göreve getirdiler Yücel. İstenince oluyormuş demek ki Yücel. Demek ki oluyormuş. Elin oğlu paraya maraya bakmıyor.
Bir
Takımına inanıyorsa en iyi hocayı alıyor. En güvendiği hocayı alıyor. İşin içinden çıkarız diyor. Onun etkisi, yetkisi, havası, profesyonelliği diyor. Aldı mı Yücel? Aldılar. Ankara Gücü Başkanı'nı kutluyorum.
aldı. Evet. Bu konuda bir de Ankara Gücü'nün kadrosu da çok iyi kral.
Emre Belözoğlu'nu almak kolay değil.
Ankara Gücü'nün kadrosu da çok iyi.
He?
Ankara Gücü'nün kadrosu da çok iyi.
İyi.
Evet.
Aynen öyle, katılıyorum.
Gerçekten.
Ne oldu? Ya adam, insan Samsunspor'a geleceğine Ankara Gücü'ne gider Yücel. Bak, hiçbir Türk hoca Samsunspor'a gelmeyecek. İddia ediyorum. Kim gelir biliyor musun?
Ne? Neden?
Uzun zamandır görev yapamayan Yılmaz Vural, Hikmet Karaman, Birkaç tane daha sayabilirim. Bunlar gelirse gelir. Onlar da niye gelir?
Ama ben
Niye gelir?
kral saydığın isimlerden ben Hikmet Karaman gelirse başarılı olur diye düşünüyorum. Çünkü Hikmet Hoca bu tarz takımları düzeltebiliyor. Ne dersin?
Ya Yücel çok düzeltemez. Takımın nüvesi ortada ya. Yücel takımda kim gol atacak?
Tabii tabii.
Yücel bana onu söyle.
Ya yok yani. Yok. Zaten bizim verdiğimiz
Hayır, disiplini, bak Hikmet Hoca'nın disiplini, tavrı, davranışı, futbolculara atarı, gideri. Evet ama hocam Yücel futbolcu mu değiştirecek?
yok. Bu, ancak bu.
Başkan yeni futbolcu mu alabilecek? Yücel devre arasında futbolcu alamayacak.
Mümkün değil.
Bak yeni Yücel devre arasında Samsunspor futbolcu alamayacak.
Kral o nedir ya? Bizim sen tahtası kapalı mı kral? Herkes bunu merak ediyor. Bu konuyla ilgili senin bilgin var mı? Bizim devre arası tahtamız kapalı mı Samsunspor?
Var. Yücel başkan kazanacağız diyor. Baştan da öyle söylemişti. Bu karar çıkmadan önce de kazanacağız demişti. Kazanamadı. Şimdi de kazanacağız diyor. Onu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Hani Mustafa var. Mustafa soyadını unuttum kardeşimin. Karabük'te. Mustafa. Hakan yazar mısın sevgili Hakan? Mustafa'nın şeyi neydi? Mustafa.
Ne için kral? Ne dedi Mustafa?
Yücel. O kardeş dedi ki bana, tamam mı? O kardeş dedi ki bana söylemek istiyorum.
Ne söylüyor? Ne söylüyor?
Üzülüyorum.
Mustafa nedir söylüyor?
Üzülüyorum. Mustafa diyor ki bir tane daha şey geliyor diyor. Ceza var diyor. Onu söylemiyorlar diyor. Bir ceza daha geliyor Yücel. Bir ceza daha var.
Kulübe.
Haberiniz olsun. Evet. Samsunspor Kulübü'ne bir ceza daha var. Bu Mustafa da cin gibidir. Haberi de bana o vermişti. Karabük'ten. Benim çok sevdiğim bir çocuk. Güzel de bir çocuk. Ve bana şunu söyledi ya. Ya Yücel. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi düşünüyorum ama. Ya Yücel.
Boş ver söyleme.
Mustafa söyleyeyim.
Söyleme kral. Sen niye?
Ya
He.
Mustafa'yı kim arıyor telefonla biliyor musun?
Kim?
Yüksel Yıldırım. Ne diyor biliyor musun?
Niye?
Bu Tanju Çolak'ın neyini seviyorsun da övüyorsun diyor.
<laughs>
Ya Rabbim sen bana sabır ver. Ya Rabbim ben ne yapayım?
Mustafa Çevik'miş. Mustafa Çevik. Mustafa Çevik Karabük. Mustafa Çevik.
Evet. O dünyadaki en delikanlı adamdır.
Evet ya, Alper.
En delikanlı adamdır Yücel. En güzel adamlarından da biridir. Bak o bugün
Ya kral seni ama kral burada seni sevmek zorunda değil ki başkan da. Sen de onu sevmek zorunda değilsin. Yani bir sıkıntı yok ki kral.
ama bir dakika, bir kulüp başkanı, Yücel bir kulüp başkanı hem ağlıyor hem diyor ki Tanju benim hakkımda kötü söylüyor.
Sevgi meselesi değil ki bu.
Ya bir gazeteci arayıp buna sen Tanju'nun nesini seviyorsun, neyini beğeniyorsun, ne yapmak istiyorsun diye bunu söylemek güzel bir şey mi ya? Ya bana onu söyle kardeşim ya. Allah'ını seversen güzel ya.
Beni şaşırtmıyor. Beni şaşırtmıyor ki.
Ha?
Beni şaşırtmıyor yani.
Şaşırtmıyor mu?
Beni şaşırtmıyor. Çünkü ama bence başkana sen şu soruyu sorman lazım.
Bak, bak, bak.
Senle ilgili kulüp şimdi
Bak Mustafa Çevik. Ha, evet.
senle ilgili başkan bunları söylüyor ya. Başkanla ilgili futbol camiası neler diyor. Bir de sen onlara anlatsan neler olur.
Oo.
He?
Oo.
Ya onları hiç duymuyor galiba başkan.
Demediği nane yok. Mustafa Yüksel Yıldırım üzdün beni. Bana Mustafa Çevik söyleyebildi bunu. Kim bilir kaç kişiye Tanju Çolak'ta ne buldunuz? Tanju Çolak kimdir ki? Tanju Çolak niye övüyorsunuz? Tanju Çolak'ı niye seviyorsunuz? Deme hakkın yok. Senin başkan yardımcın da cezaevine girdi biliyorsun değil mi? Sevgili Yüksel Yıldırım. Bankacı. Ne olacak şimdi? Yani bunu bana söylettin. Özür diliyorum. Aslında söylememem lazım. Senin yardımcın Samsun'daki banka genel müdür. Bana kırılabilirsin abi.
Kral.
Ama bunu Yüksel Yıldırım hak etti.
Her şey insan için kral. Biz insan için biz saygımıza devam edelim.
Kesinlikle. Hayır kesinlikle.
O yüzden
Ben ona saygı duyuyorum. O abiyi de çok seviyorum. Ama elinden bir şey gelmiyor. Bir şey yapamıyor ki. Söz hakkı yok. Orası Yüksel Yıldırım'ın aile şirketi.